Amerika Birleşik Devletleri seçimlerinde Trump seçimin durdurulmasını istedi. elli dokuzuncu başkanlık seçiminde Amerika'da oy sayımları devam ederken Donald Trump zaferini ilan etti. Tüm dünyanın yakından takip ettiği Donald Trump ve Joe Biden'ın Beyaz Sarayı kazanmak için verdiği büyük yarışta son oylar kullanıldı. Ülkenin dört bir yanında oy sayımları devam ederken medya kuruluşları elindeki verilerle birçok eyalet için tahminini açıkladı. Amerika'da mevcut sonuçlar anketlerin öngördüğü gibi farklı bir Biden zaferi değil, başa baş bir yarış gösteriyor. Trump'ın Ohio ve Florida'yı tekrar kazanması sonuçları tahmin edilmesi zor bir hale getirdi. Georgia ve Kuzey Carolina'da da ipi göğüslemeye yakın olan Trump seçimi kazanmaya rakibine göre bir adım daha yakın gözüküyor. Biden yaptığı kısa konuşmada bu seçimin sonucunu belirlemek bana veya Trump'a kalmaz ifadelerini kullanırken o sırada tweet atan Trump da bir açıklama yapacağını duyurdu. Büyük bir zafer ifadelerini kullanan Trump, öndeyiz ama seçimi çalmaya çalışıyorlar ifadelerini kullandı. Seçimde hile vurgusu yaptığı tweetten bir saat sonra Beyaz Saray'da açıklama yapan Trump, seçimi biz kazandık ifadelerini kullandı. Seçimde hile olduğunu söyleyen Trump, oy sayımının durmasını talep ediyoruz, yüksek mahkemeye gideceğiz dedi. Çoğu medya kuruluşunun tahminlerine göre Biden Seçmenler Kurulu oylarında hala önde. Ancak yeni açıklanan sonuçlarla bu farkın erimeye başladığı kaydedildi.